Günaydın arkadaşlar. İzmir'den herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün sizlere İzmir'den, İzmir Saat Kulesi'nden sesleniyorum. İzmir'in en simge, ikonik yapısı İzmir Saat Kulesi. Arkadaşlar, İzmir Saat Kulesi bin dokuz yüz bir yılında Sultan ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılını kutlamak amacıyla yapılmış simge bir yapı. Bugün İzmir'de yaklaşık yirmi beş derece bir hava var. Muhteşem bir hava. Arkadaşlar, bakalım bugün İzmir'de ne yapacağız? Hep birlikte keşfe çıkalım. Evet, söylediğim gibi İzmir'in en ikonik simge yapısı İzmir Saat Kulesi. Arkadaşlar, bütün turistik fotoğraflarda şu açıdan İzmir tanıtılıyor. İki tane palmiye ağacı ve İzmir Saat Kulesi. Bugün arkadaşlar İzmir Teleferi'ye binmeyi düşünüyorum Balçova'da. Bakalım ilerleyen dakikalarda planım değişmezse ilk gitmek istediğim teleferik. Teleferikle İzmir'in en zirve noktasına tırmanıp çıkıp oradan İzmir Körfezi'ni gözlemlemek istiyorum. Burası Konak Meydanı. Hemen karşımda Kemeraltı, tarihi Kemeraltı girişi. Aslında bugün e, bir vapur deneyimi de yaşamak istiyorum İzmir'de. Uzun süredir vapura binmedim. İstanbul'da genelde Boğaz turlarını severim. Burada da Bostanlı'ya geçebilirim bugün aslında. Konak Bostanlı vapuruna binebilirim. Konak İskele'ye geldim. Bakalım önce Bostanlı'ya mı geçeyim yoksa Balçova'dan teleferiğe mi bineyim? Bir karar vereceğim. Olmazsa e, Balçova'ya giderim. Teleferiğe binerim. Oradan vapur var. Oradan da var. Oradan Bostanlı'ya geçerim. İzmir bugün çok güzel ya. Çok bunaltıcı bir hava yok. Harika. Nisan ayı, ilkbahar İzmir'de çok güzel yaşanıyor.
Karşı taraf gösterdiğim yer Bostanlı Mavişehir bölgesi. Şurası Karşıyaka olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar karar verdim, bugün teleferiğe ilk gideceğim. Balçova'ya. Şimdi metroyu kullanacağım bugün. Tramvayı kullanmayacağım. Metroyla Balçova'ya geçip oradan teleferikle zirveye çıkacağım. Bugün ilk e, aktivitem teleferik olacak. Konak'tan e, Balçova tarafına metro da var, tramvay da var. Hangisini isterseniz onunla ulaşabilirsiniz. Evet, sağ tarafında Fahrettin Altay yönüne giden trene bineceğim. Kaymakamlık Fahrettin Altay. Metro ile Balçova'ya geldim. Şimdi teleferiğin olduğu yere doğru yürüyorum. Evet, teleferik kabinleri gözüktü. Şimdi birazdan gişe kısmına gidip bilet alıp şu zirveye teleferikle çıkacağım. Burası Balçova, İzmir'in en sevdiğim yeri. Doğa, doğayla iç içe. Muhteşem bir bölge. Balçova, Narlıdere. Buralar çok güzel. Bilet kırk T L. Oldukça uygun. Kredi kartı geçiyor. İzmir'in kart geçiyor. Sabah on birde başlıyor mesai. Akşam on sekize kadar. Bir de pazartesi günleri işletme kapalı. Buna dikkat etmek gerekiyor gelen arkadaşlar. Kalabalığı sevmiyorum. Ama camlar çok kirli. O yüzden çekim zor yaparım. Muhteşem İzmir Körfezi ayaklarımın altında. Ön cam kirli olduğu için net göremiyorum ama yan, yan camdan iyi görünüyor. İzmir gerçekten muhteşem bir şehir. Ve manzaramız böyle.
Tepenin arka kısmı da ormanlık bölge. Bir de gölet var galiba. Buradan görüyorum. Şimdi orayı bir çekim yapayım, aşağıya ineyim. Arkadaşlar teleferik tepesi böyle ormanın içinde. Karşıda deniz gözüküyor. Büyüleyici bir bölge. Bol oksijen. Böyle şimdi zirveye doğru tırmanış yapacağım. Sonra da döner bir döndüğüm zaman bir çay içerim. Kuş sesleri eşliğinde muhteşem bir bölge. Arkadaşlar çayımı aldım böyle İzmir Körfezi'ne karşı. Teleferik tepesinden çayımı yudumlayacağım. Teleferik tepesinde yürüyüşümü tamamladım. Çayımı içtim. Körfeze karşı, İzmir Körfezi'ne karşı. Henüz acıkmadım ama bilmiyorum. Fiyatlar da oldukça uygun. Yemek yesem mi kararsızım. Aşağı inip Bostanlı tarafına vapurla geçmek istiyorum. Arkadaşlar burada fiyatlar gayet uygun aşağıya göre. Mesela kıymalı pide yüz T L. Kuşbaşılı yüz otuz. Gayet uygun yani. Kuşbaşılı pide e, yemek istiyordum. O da kuşbaşılı kalmamıştı. Kıymalı da pek güvenemiyorum. O yüzden sucuklu bir pide söyledim. Böyle Balçova Barajı'na karşı doğa, doğanın içinde böyle bol oksijen. Çok acıkmamıştım ama böyle doğanın içinde yemek yemek de güzel olur. Ben normal pide bekliyordum. Bana böyle küçücük bir şey getirdiler. Kır pidesi gibi. Sağlık olsun. Bu atıştırmalık olur. Yani küçücük pide yüz on lira pahalı. Ben normal pide zannediyordum. Kır pide, pidesi boyutunda. Neyse sağlık olsun, böyle olsun. Aşağıda yine bir yemek yeriz. Ama arkadaşlar kaşarın tadı çok güzel. Beğendim yani. Sucukla çok güzel uymuş. Yanında da roka, domates.
Saat öğlen bir. Yemeğimi yedim. Gayet güzeldi. Biraz küçüktü ama kaşarla sucuk uyumu çok iyiydi. Acıkınca tekrar yerim. Orman içinde iyi oldu. Şimdi dönüşe geçtim arkadaşlar. Şimdi kapılar kapanacak. Arkadaşlar iyi zamanında çıktım ben. Yoğunlaşmaya başladı. Yoğunlaşınca keyifli olmuyor ya. İtiş kakış oluyor. Ben kabinde tek çıktım, tek indim. Çok iyi oldu yani. Balçova teleferiği, e, yani İzmir teleferiği, Türkiye'nin ikinci teleferiği. yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte açılmış. Şimdi İskele'ye doğru gideceğim. Bostanlı'ya geçmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar Konak İskele'ye geldim. Sabah sakindi. Şu an aşırı bir kalabalık var. Yoğunluk artmış. Vapura bineceğim ama eğer çok kalabalıksa binmem. Karşıya geçmeyi planlıyordum. İnsanlar vapura gidiyor. Çok yoğun olacak herhalde. Kalabalığı sevmiyorum. İtiş kakış iyi olmuyor. Çok ciddi bir yoğunluk var ya İskelede. Hava çok güzel. Bakalım Bostanlı'ya vapur ne zaman kalkacak? Vapura bindim, Bostanlı vapuruna. Şimdi karşı Bostanlı'ya geçeceğim. Şimdi merkeze doğru yürüyeyim. Bayağı bir esinti var burada.
Böyle yürüyorum. Bakalım insanların gittiği yer muhtemelen merkezdir. Ben de yürüyeyim. Bostanlı'da çekim yapacak bir şey yok. İlginç bir şey yok. Arkadaşlar, bir esnaf lokantasında böyle kuşbaşılı bir pide aldım. Özlemişim kuşbaşılıyı. Kıvamı gerçekten çok iyi. Sulu ve çıtır. Yanında havuç, turp salatası. Ege usulü, hamuru çok güzel ya, çıtır. Gayet başarılı buldum ya.